Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte özel davet sofralarının vazgeçilmez olan lezzeti çıtır çıtır paçanga böreği yapacağız. Paçanga böreği yapmak için 2 adet hazır yufka, 1 adet domates, 1 adet yeşil biber, 1 adet kapya biber, 1 su bardağı rendelenmiş kaşar peyniri ve 150 gram pastırma kullanacağız. Uygun bir tavamıza 2 yemek kaşığı sıvı yağ alıp içerisine doğramış olduğumuz 1 adet kapya biberi ve yeşil biberi ekleyip ocağımıza alalım. Genişçe bir kabımızın içerisine kavurmuş olduğumuz biberlerimizi alalım ve soğumasını bekleyelim. Bir adet yufkamızı tezgaha serelim ve uygun bir bıçak yardımımızla ve eşit parçalara bölelim. Ve tekrardan eşit parçalara bölelim. Ve karıştıralım. Karıştırma işlemimiz bittikten sonra yufkalarımızı sarmaya başlayabiliriz. Ve yufkalarımızı alalım. Hazırlamış olduğumuz harçtan içerisine alalım ve yanlarından kapatalım ve sarmaya başlayalım. Ve sardığımız yufkamızın birazcık ucunu su ile ıslatalım ki açılmasın pişerken. Ve birinci paçanga böreğimiz hazır. Bütün yufkalara aynı işlemi uygulayacağım.
Bolca lezzetin bir arada olduğu bir ara sıcak menüsü. Mutlaka bu tarifi denemenizi tavsiye ederim. Ve ikinci yufkamızı da yapmaya başladım. İki yandan kapatıp ortadan da sarma işlemini yapıyoruz. Ne sıkı ne de çok geniş bir şekilde yapıyoruz. Bu şekil. Ve paçanga böreklerimizi sardım. Aynı paçanga böreklerimizi bu şekilde sardım. Şimdi sıra kızartma işleminde. Ve paçanga böreklerimizi kızartmaya başladım. Evet, çıtır çıtır paçanga böreklerimiz hazır. Deneyen herkese şimdiden afiyet bal şeker olsun. Size şöyle kıvamını da göstereyim, çıtırlığını. İçini de göstereyim. Bol lezzetli, bol malzemeli paçanga böreği tarifimi denemenizi tavsiye ederim. Hoşça kalın. Takipte kalın.